Dün gece yarısıydı. Bir gece ansızın mesajına konu olan o gece geldi çattı. Tarihimizin en kapsamlı hava harekatının ismi Pençe Kartal. Irak'ın kuzeyindeki Sincar, Karacak, Zap, Avaşin, Basyan, Hakurk ve Kandil. Kanlı örgütün kuluçkaya yattığı, militan devşirdiği ve hatta silahlandırıp yetiştirdiği tüm kamplar, o kamplardaki stratejik öneme sahip bütün hedefler tam isabetle vuruldu. Tam 81 nokta atış yapıldı. Harekatın başladığı haberini Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bizzat vermişti. Bakan Akar geceyi de komuta kademesiyle birlikte Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Merkezi'nde geçirdi. Hatta operasyonu bizzat yönetti. Hedefler vuruldukça o da yerinde duramadı. O sırada kameralar kayıttaydı. İşte o tarihi operasyon ve terör inlerinin yerle bir edildiği anlar.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
Hava kuvvetlerinin vurucu gücü olarak bizler her zaman her daim bütün görevlere hazırız.
Terör inleri başlarına yıkıldı.
Sincar, Zap, Karacak, Avaşin, Basyan ve Kandil. Irak'ın kuzeyinde 81 terör yuvası yerle bir edildi.
Saldırı planlayan terör yuvaları, terör inleri başlarına yıkıldı.
Harekata Pençe Kartal adı verildi. Irak'ın kuzeyine yönelik olarak karadan yapılan pençe harekatlarının devamı niteliğindeydi. Ama bu kez savaşan şahinler devredeydi. Harekatı bizzat Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yönetti. Gece yarısı başladı hava üslerindeki hareketlilik. Bandırma'dan Merzifon'a, Konya'dan Diyarbakır'a kadar Türkiye çapındaki pistlerden tek tek havalandı F-16'lar. Rotaları Irak'ın kuzeyiydi. Harekat uzun süreceği için tanker uçaklar da onları Irak semalarında yalnız bırakmadı. Hulusi Akar Demir Kartallara vurun emrini canlı izlediği İHA görüntüleri eşliğinde verdi. Hedeflerin başarıyla vurulduğu anlarda yaşanan heyecan kameralara böyle yansıdı. Tamamı yerli mühimmatla donatılan savaşan şahinlerin yanı sıra harekata silahlı İHA'lar da eşlik etti. Sahadan uzun zamandır alınan istihbaratları İHA'lar işaretledi, SİHA'lar F-16'larla birlikte sorti yaptı. Belirlenen tüm noktalara baskın tarzı bombardıman düzenlendi. Yani tüm noktalar aynı anda füze yağmuruna tutuldu. Böylece teröristlerin birbirlerine haber vermesi engellendi. Irak'ın kuzeyinde gece gündüze döndü bombardıman sırasında. O anlar bölgedeki cep telefonu kameralarıyla kayda alındı. Bakan Akar harekatı tamamlayıp güvenle üslerine dönen pilotları aradı, hepsini tek tek kutladı.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Bu vatan size minnettar. Sağ olun, var olun.